Şey yani.
Şimdi diyor ki Mehmet ablasıyla Anastasia'nın konuşmaları Caner yoktu o gün.
Yürüyemez.
Evet.
Burada benim yanımda oldu, her şeyi duyuyorum. Kız diyor ki diyor seviyorum. Hala mı inanmıyorsun? O da mı bir oyun?
Ya istemiyorum. Ne oyunu ne bilmem nesi. Ben bu kızı istemiyorum ki. Yalan ya, bana her şey yalan yapmacık geliyor. Hiçbir gerçek yok bir. İkincisi Olesa Mehmet 18 senedir ahırlarda, damlarda, sokaklarda, orada burada çile çekmişler. Kız istenmedi istenmediği halde yaşamışlar. Yazık günah diyorum bak niye? Bu kız çekilmezi çekmiş. Bu çekmez. Bu çekmez. Bu Boğaz'da ev ister, bu lüks eşya ister, lüks yemek yemek, köpeğini gezdirmek ister.
Bunu da çekmek zorunda değilim ki. İster kim
Ya Allah aşkına.
İster abi ister.
istemez ki? Kim istemez acaba?
Ya Allah aşkına elini vicdanına koy. Bütün kardeşlerime yaptın. İstesen bana da en kralını yapardın ya.
Yapmam. Sana yapmam. O olduğu müddetçe nasıl dedin?
Ya neyi var bu kızın?
Ablan olmazsa, oğlum ablan olmazsa seninle yürürüm dedin değil mi ona?
Sen ne görüyorsun? Benim göremediğim ne görüyorsun acaba anne? Tamam ablası gitti işte.
O kız olmazsa seninle ben de arkanda yürürüm. Rahat ol. Yaslan bana.
Ay. Benim ablam, benim annem tabii bana küstü. Caner'e istemiyorlar artık ama benim ablam iyi insan. O yavaş yavaş ama kabul edecek. Yani her şeyi anlar. O anım da anlar ama şu taş, o asla anlar.
Caner şu kelimeleri duymuyorsun değil mi?
Anlamam. Anlamaz.
Efendim Şükran.
Seni nasıl yapacağım? O kelimelerin cevaplarını vermiyorsun ya.
Peki sakin, sakin. Tamam.
Buradan gitmeyi var.
Evet Şükran.
Melek Hanım, Melek Hanım geldiğinden beri istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Heh.
Siz Caner'in hayatından çıkacaksınız. Anastasia'nın hayatından da ablası çıkacak ki onlar mutlu olsunlar. Ne istiyorsun ya? Geldiğinden beri bir fırsat vermedin ki kıza. Anastasia buraya geldiğinde o kadar hanım, o kadar saygılıydı ki onu sen yaptın. Bu hale sen getirdin onu.
Yo, onu tutarak hepiniz siz yaptınız. Siz bir taneniz benim yanımda oldu mu?
Kesinlikle değil.
Karşılıklı konuşun, karşılıklı konuşun.
Olmadınız. Boş verin işinize bakın hadi.
Hayır Melek Hanım, hayır.
Hadi. Bana bir şey de sormayın.
Sen
Hadi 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 hadi.
onu ne söylediyse tersini yaptın. Ne söylediyse ters.
Hadi. Senin oğlun var mı?
Aynı anda konuşmayın ne olur.
Var, var, var.
Var mı oğlun? Seni reddetsin, çık hayatından, bırak evli yaşasın.
Ama ben de senin gibi yapmam. Senin gibi asla olamam.
Hadi canım oradan bırakın, yemeyin bu.
Fırsat veririm en azından.
Hadi hadi konuştuklarınıza
İşte
Peki Şükran tamam.
kendiniz inanmıyorsunuz yalancılar.
normal sizinle konuşuyorlar. Siz hemen kaba konuşmaya başlıyorsunuz.
Sana ne?
Ne ya?
Sana ne?
Saygı nerede? Nerede ya?
Sen kes sesini. Sen o yüzüğü çıkar yere at.
Yok.
Çıkar.
Siz de Caner yüzük çıkarttınız.
Yok daha çıkarmaz.
Ne oldu?
O yüzük çıkacak.
Geri taktı. Ben de geri taktım. Ne var?
Evet tükürdüğünü yaladı. Puh sana yazıklar olsun.
Ya ne alakası var, öyle bir şey söyleme kıza ya.
Hadi oradan. Sen de adamlığını gördüm ben.
Öyle bir şey, öyle bir şey.
Attı, çiğnediler.
Tamam. Attığı gibi de geldi aldı.
Bir de alay ettiler seninle alay. Bir de anana, bir de senin aileni istemiyorlar. Sen onun yanında mısın?
Ya duygularımız o kadar karşılıklı ki onunla.
Sana hiçbir zaman sana mutluluk yok.
Ben de onun ailesini istemiyorum zaten.
Ben olduğum müddetçe o mutluluğu yaşayamayacaksın.
Anladın?
Bir şey söyleyeceğim. Ama bu yüzük, pardon da bizde de var yani. Atılır, geri çıkarılır, geri gönderilir. E bizde de var ya.
Ben istemiyorum.
Bu anormal bir hareket değil ki.
Takmasın.
Sözdür, bohça atılır, nişandır, yüzük atılır, tartışırlar, o yüzük gider, gelir, gider.
Ne?
Bunlar yaşanır.
Yaşanır doğru. Ama millete böyle 80 milyona gösterip hasta değil inanmıyorum,
Son... Hayır, hayır.
Ya siz böyle konuşuyorsunuz sanki ben yaptım.
istemiyorum. Yere atılmaz.
Ben bunu yapmadım, tamam mı?
İki insan çıkarır birbirine verir ayrılır. Ben öyle bilirim.
Efendim Ayşe. Tek tek konuşun ne olur.
Melek Hanım, Anastasia'nın sevdiğine inanmıyorum diyorsunuz. Biz de baştan biraz şüpheliydik ama bence seviyor Seda Hanım. Nikahta hangi kız masanın başında kalsa, tamam hastalıklı şeydi dedik ama hastalıkta da abartı vardı, o ayrı mesele. Hangi kız nikah masasında kalsa burayı terk eder. Caner de buraya 5 gün gelmemesine rağmen Anastasia burayı terk etmedi. Ablasının o kadar üstüne baskı yapmasına rağmen biz artık Anastasia'nın sevgisine inanıyoruz.
Tamam. Bunu neye bağlıyorsun?
Ya sen?
Diyor ki nikah masasında bırakılmış olmasına rağmen burada bekledi.
Sen. Heh.
Aşkının arkasında duruyor.
Bekler. Burada kendini gösteriyor. Mankenliğini gösteriyor bir.
Ya ne alakası var anne, bu kız zaten manken.
Ya cevap veriyorum. Sormayın o zaman, vermeyeyim. Sen zaten mikrofon meraklısı. Hemen al mikrofonu eline. Hemen uzun uzun hikaye anlat. Hiç senin mikrofon algını ben anlayamadım yani.
Aa, ne bu ya?
<laughs> Ayşe'nin suratı bak.
Anladın mı? Seni hiç sevmiyorum bile.
Terbiyesiz ya.
Ah, Ayşe'yi mi?
Bana soru da sorma. Şadıman ablama ver, Demet'e ver. Sen konuşma.
Cevap verebilir miyim Seda Hanım?
Verme.
Tabii.
Sizin beni sevmeniz hiç önemli değil ki.
Güzel konuşun.
Ben buraya yorumcu diye oturmuşum. İstediğim yorumu yaparım. Saygı çerçevesinde. Sevmiyorum demek ne demek? Ben size bayılmıyorum zaten.
Seni sevmiyorum demedim. Şu uzun uzun mikrofon konuşmanı sevmiyorum dedim.
Ya siz sus. Siz oturup ağzını açıp susmuyorsunuz ki.
Bu ne be?
Sizin lafları bitmiyor, tamam mı? Birazcık saygı durmak lazım.
Denizde kum bitmez, bende laf bitmez. Rahat ol.
Ben de sana çekmişim Melek Hanım.
Aa.
İyi yapmışsın canım ama hiç mikrofon meraklısı olmadım.
Sen.
Hiç olmadım.
Efendim Tülay.
Melek Hanım Anastasia'nın şu deme kelimesine takılıyor ya.
Heh.
Şimdiye kadar Anastasia ile Caner birlikte olduğundan beri Melek Hanım bir düşünsün bakalım Anastasia'ya hangi kelimeleri kullandı ve o kızı ne kadar incittiğini bir düşünebilir misin Melek Hanım? Sen mi ona daha çok hakaret ettin, o mu sana daha çok saygı gösterdi?
Her şey karşılıklı.
Hiç o...
Tabii bitti.
Ama şöyle bir şey var.
Cevap bu kadar.
Siz bir kere benimle barışmak için bir şey yapmadınız. Bir adımı atmadınız. Ben 100 kere bunu yaptım. Siz benimle nasıl konuşuyorsunuz? Ben hala bunu kapatıyorum kendime. Kızmıyorum. Hala bir şey çalışmaya yapıyorum ama siz...
Anastasia bak. Anastasia bak. Küsmek ayrı bir şey. İstememek ayrı bir şey. Ben sana küs değilim ki kırgın olayım. Ben sana geldiğinden beri diyorum ki ben yabancı gelin istemem. Bu kızı da istemem. Geldiğin gibi git. Ben sana başka bir şey demiyorum.
Anne bak.
Küs olmak başka bir şey.
Bak sen bunu söylediğinde biz sevgiliydik buraya geldiğimizde.
Sen daha gelmeden söyledin.
Anladın? Bir saniye bir şey anlatıyorum. Biz sevgiliydik buraya ilk geldiğimizde sen bu lafı söylediğinde.
Gelmeden istemedim ben. Evet.
Sonra ben bu kıza burada nişan yaptım.
Evet.
Kalktım 15 Aralık'ta dedim nişan yapıyorum dedim, yaptım.
İyi.
Şimdi nikah yapıyordum, sen rahatsızsın diye gittim. Eğer sana bir şey olmasaydı, bana dümen yapmış olsaydınız ben oradan döner yine o nikaha basardım kıza.
Allah razı olsun. E tamam, yalan olduysa yapacaktın ama o inanmıyor.
Anladın mı? Bak sen tamam inansın inanmasın o ablası yüzünden inanmıyor.
Onlar inanmıyor.
Anladın mı? Ben onun ablasına burada zaten gereken cevapları verdim geldiğimde. Ben sana söyleyeceğim tek bir kelime var. Allah rızası için bak. Müsaade et kalkalım şu elini öpelim. Bak sen istesen de istemesen de bizim nikahımız olacak.
Caner, 2 gündür sen beni görmedin. Ben geldiğimde kalkıp niye anne elini öpeyim demedin?
Anne 2 gündür görmedim. 1,5-2 hafta seni hastaydım başında bekledim ya.
Olsun. Biz büyüğümüz geldi mi elini öpüyoruz. Hoş geldin diyoruz. Yer veriyoruz.
Anneciğim yer çok bak.
Niye yapmadın? Niye?
Hoş geldin buyur oturdun işte.
Niye? Niye yapmadın da şimdi kalkıp elimi öpeceksin?
Yani siz terbiyesizsiniz, o sizin gibi oldu.
Vazgeç. Öpemezsin. Ben ufacık şeylerden nem alırım.
Ben tek başıma gelip öpeyim demiyorum ha. Ben bu kızla beraber geleyim.
Sen geldiğimde bana bu davranışı yaptın mı da bunu istemeye yüz buluyorsun?
Ya yapsaydım da aynısın sen değişmeyecektin ki.
İstemem ki. Hiçbir zaman istemedim. Ben istemedim.
Bana şimdi kelime oyunu yapma yani anladın mı?
Bak Caner, ben istemediğim için Seda Hanım'a gelmişsiniz.
Anastasia, şimdi ben bile Melek Hanım'ı gördüğümde böyle bir omuzlarım düşüyor. Yani diyorum ki eyvah gerçekten bu iş olmayacak diyorum.
Olmaz.
Olmayacak.
Olmaz.
O kadar katı. Yani bazen of vazgeçsem mi dediğin oluyor mu ya?
Yani arada sırada tabii ki oluyor çünkü bu çok büyük bir stres.
Evet.
Ama yok. Yer herkes hata diyecek. Tamam, hata olsun. Ama ben bunu görmek istiyorum. Ben bunu yaşamak istiyorum ve ben bunu göreceğim Caner'le.
Ömrün boyunca benim sana karşı onayımı göremeyeceksin.
Tamam, biz zaten görmüyoruz.
Bu da sende bir uhde kalacak.
Bu zamana kadar biz bunu görmedik ama yüzün burada.
Olabilir, olabilir.
Tamam mı? Evleneceğiz. Kına yapacağız, evleneceğiz, çocukları yapacağız.
Bak, bak,
Ama siz böyle oturup bıdı bıdı yapabilirsiniz.
bak, bak 36 sene, bak 36 sene gitti, yok, öldü.
Devam edebilirsiniz.
Hala burada bak, çıkmıyor. Onu taşımak 36 sene marifet. Sen onu taşıyamadın, yere attın.
Siz de on yüzük attınız, o geri taktı, ben de geri taktım, tamam mı?
Boş ver.
Bir de ben atmadım yüzünü. Siz bunu unutuyorsunuz, tamam mı?
Kim attı? Ben alırken vermedin yüzüğünü.
Ya bak.
Şimdi dedim dur bakayım ver elini bana, vermedin yüzüğü.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bir saniye ben sana bak şimdi uygulamalı şekilde söyleyeyim.
Ablana nasıl verdin?
Ana eline kalktı. Bir anda kıza böyle şey yapar gibi aldı yüzüğü çıkarttı attı. Doğru mu?
Doğru.
Doğru mu? Bunu bir anda yaptı. Erkek olsa benim gibi olsa hani şey erkek gücü olsa mesela onu tutup alamaz. Anladın mı? Alamaz. Ben ona en fazla bir iterim. Ayırırlar. Olay biter. Ama bu bir kız. Bir anda alıp attı. Ben burada ne dedim Elina'ya? Giderken güle güle. Bir daha dedim gelme. Senin işin gücün yok mu kardeşim dedim. Git dedim işine gücüne.
Caner böyle konuşma ya ablam hakkında.
Ablasını sev onun, konuşma öyle.
Ben onun ablasını bak burada söyledim.
Ben son 2 gün sevdim ablasını.
Ben onun ablasını sevmiyorum. Ben bak o da nasıl ben onun ablasını sevmiyorum? Senin şu davranışlarından dolayı o kız da seni sevemiyor. Sevmek istiyor. Sen müsaade etmiyorsun ya.
Beni mi sevmek istiyor?
Ya bu kız böyle değil anne bak gerçekten böyle değil.
Ulan bana söyledikleri her kelime nokta noktasıyla virgülüyle kafamdan gitmiyor.
Anne ablasının etkisi altındaydı. O yüzden söyledi bu kız o kelimeleri.
Ablası yokken de söylediklerini sayıyorum.
Çünkü ben kendimi savunuyorum, tamam mı? Siz bana bağırıyorsunuz, ben ne böyle oturup susacağım, bunu mu bekliyorsunuz? Yok bu dünyada. Siz beni ısırıyorsunuz, ben de ısıracağım. Ama ben hala diyorum, kına gelebilirsiniz, yıkabilirsiniz, hoş geldin diyeceğim, tamam mı?
Hoş. Hoş.
Diyeceğim, tamam, ben size gibi değilim.
Hoş geldin de, beş geldin de, ne dersen de seni istemiyorum.
Ben herkese şans verebilirim. Siz bir kere bana şans vermediniz. Bir kere, bir kere ne olur ki bu kabul etmek demek değil. Bu bir şans sadece bakmak için.
Ne yapsaydım biliyor musun? Keşke seni çabuk kabul edebilecek bir ailenin oğluna aşık olsaydın.
Yok, ben de çok çok yakışıklı bir sevgilim var, nişan
Seni kabul edemeyecek bir adamın ailesine
Vallahi sana bir şey
var.
kayaya çarptın.
söyleyeyim mi?
Kaya yıkılmaz.
Yetiyor bana.
Deprem oluyor gene yıkılmıyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ömrümün sonuna kadar da olsa ben bu kızdan başka kimseyle evlenmeyeceğim dedim.
Ama işiniz çok zor.
Hadi onu geç.
Anladın mı? Bu
Ama
Ay çok zor.
kızla da evleneceğim ha bak buna emin ol.
hiçbir zaman mutlu olamayacaksın.
Bak burada herkesin içinde söylüyor. Bu kızla da evleneceğim ha buna emin ol. Bak ablasının etkisi bitti. Anladın mı?
Yüreğim tükendi.
Bir sen kaldın. Hani diyorsun ya kayayım mayayım.
Ay vallahi yüreğim.
Ay Seda Hanım bir şey isteyebilir
Şükürler olsun.
Bir dakika bir durun, Mehmet bir şey söyle, bir dur.
miyim?
Ay yüreğim tükendi. Ha Mehmet.
Abla biz 18 senedir biz tüketemediğimiz şeyi sen 2 günde yapamayacaksın.
Tükendim. Anastasia vazgeç.
Ben görüyorum vallahi. Ya üzülüyorum, vallahi üzülüyorum ben ya. Vallahi üzülüyorum.
Yazık ya.
Yani
Yüreğim tükendi benim. Sen yine iyi oturuyorsun vallahi.
vallahi öyle.
Yani
Ben bazen ne diyorum biliyor musun? Diyorum keşke Anastasia mesela hani konuşuyor, özür dilerim Melek Hanım'dan da. Keşke kendisini o da ifade edebilseydi. Suskun, konuşmuyor. Burada bile aynı. Ya kendini ifade etseydin, hani mücadele etseydin.
Ya bağırınıp çağırsaydı.
Hep ben yaptım biliyor musun? Yani ne dedilerse
Ha, ben orada bağırsaydım beni affedersin.
yok ben yanındayım, olur mu öyle bir şey ya?
Yok, yok.
ama yer istemiyorsa
Ben böyle saygıyla şey, sabırla şey yapmaya çalışıyorum. Diyorum, Allah insan sabırlı insanın yanında da kapı bir gün açar. O öyle şey yaptım. Çünkü oradan insanlar farklı yani.
Hani korkudan dolayı mesela.
Bir gün bağırdım böyle mesela parmak salınması, bağırması, böyle bir terbiyesiz demesi bir şeyler. Yani.
ama sonuçta bağıracaksın, bağırmayacaksın aynısı oluyor. Yani burada yapacak bir şey yok.
Bir de benim böyle bir mesela kardeşim yanında olsa, kimse olsa yeni de mesela bir şey olsa, nasıl söyleyeyim, Elina gibi.
Ama Mehmet ne dedi sonunda? Keşke dedi Olesa'da Anastasia gibi yazık içine atacağına, bu kahrı çekeceğine sesini çıkarsaydı dedi.